Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün sizlerle kuru fırçalamayı konuşmak istiyorum. Kuru fırçalama nedir, ne işe yarar? Aynı zamanda hangi aparatları kullanabiliriz? Bu aparatlara nasıl bakabiliriz? Bu aparatların ömrünü nasıl uzatabiliriz? Bunları konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Son yıllarda epey trend bir konu bu kuru fırçalama. Niye en fazla batık oluşumunu ve selülit oluşumunu engellemesi bakımından dikkatimizi çekiyor. Bunun farkındayım ama aslında kuru fırçalama çok eski geleneklerden bir tanesi. Niye? Çünkü lenf sistemini harekete geçiriyor. Lenf sistemi ne demek? Bağışıklık demek. Yani bağışıklığımızı güçlendirmesi bakımından da kuru fırçalama gerçekten çok önemli, çok güzel bir alışkanlık. Aynı zamanda kan dolaşımını da hızlandırması bakımından bizim vücudumuza epeyce iyi geliyor. Kan dolaşımını hızlandırmasının bize faydası ne? Çünkü masaj yaptığımız yere kanı ve oksijeni gönderiyoruz. Bu sayede ne oluyor? Gençleşiyoruz. Selülit oluşumunu da engellemesine nedeni aslında biraz bu. Yani masaj yaptığımız yeri güçlendiriyoruz, gençleştiriyoruz, sıkılaştırıyoruz. Tabii ki bunun için biraz sabra ihtiyacımız var. Uzun vadede bir selülit oluşumunu engelliyor. Aynı zamanda batık oluşumunu da uzun vadede engelliyor. Ama gerçekten çok faydalı, çok sağlıklı bir alışkanlık. Şu zamana kadar hep duyduğunuz ama yani hiç yapmaya cesaret edemediğiniz bir şeyse muhakkak alışkanlık edinmenizi öneriyorum. Kan dolaşımını arttırması ve aynı zamanda lenf sistemini canlandırması vücudumuza bir uyanma sağlıyor. Ben kuru fırçalarımı bilgisayarımın yanında tutuyorum. Sabah uyanır uyanmaz oil pulling yapıyorum. İşte ağzımı temizliyorum, dişlerimi fırçalıyorum. Ondan sonra gidiyorum bilgisayarımı açıyorum, e-postalarımı kontrol ediyorum. Bu esnada kuru fırçalamayı yapmaya gayret gösteriyorum. Ya da gün içerisinde zaten yüz fırçam bilgisayarımın yanında oluyor. Bir şey izleyeceğim zaman 5 dakikalık 10 dakikalık bir video izleyeceğim zaman yüz fırçasıyla da yüzümü fırçalamaya özen gösteriyorum. Yani gün içerisinde böyle şeyleri yapmaya üşeniyor olabilirsiniz siz de benim gibi. Bu gibi bir alışkanlık edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Kuru fırçalama işlemini sabahları 10 dakika kadar yapmanız yeterli. Daha fazlasına ihtiyacınız yok. Aslına bakarsanız 24 saat içerisinde 10 dakika hiçbir şey değil. Ama böyle şeylerde biliyorsunuz en temel an başlama anıdır. Dolayısıyla bilgisayar başında tutarak zaten o esnada çok elimi oyalayacak bir işim olmadığında kuru fırçalama yaparak biraz böyle anı değerlendirmeye çalışıyorum. Böyle kuru fırçalamaya başlamaya çalışıyorum. Kaldı ki başladıktan sonra 10 dakika yapmak epeyce kolay oluyor. Zaten vücudunuzda canlanmayı hemen hissediyorsunuz. Vücudunuz diyor ki uyandım, harika bir güne başlıyorum. Dolayısıyla bunu yapmaya devam da ediyorsunuz. Yani o ilk an var ya, ondan sonraki 10 dakika çok kolay.
Biliyorsunuz bütün videolarda vücudumuzun fırçalanması, vücudumuzun temizliği üzerine konuşuyoruz. Mesela dişlerimizi fırçalıyoruz çünkü diş aramızda kalan o atıkları, mesela yemek atıklarını fırçalayarak temizlemek istiyoruz. Ya da mesela sabah uyanır uyanmaz saçlarımı taradığımdan bahsediyorum. Ya da eve gelir gelmez saçımı taradığımdan bahsediyorum. Niye? Çünkü saç diplerinde kalan o hem dışarıdan aldığım hem de vücudumun ürettiği o ölü derilerden kurtulmak istiyorum. Eğer derinizi nefes almasını sağlarsanız saçlarınız daha hızlı ve daha sağlıklı uzayacaktır. Vücudunuz daha canlı olacaktır. Saçınız için geçerli olan bu şey yüzünüz için, cildiniz için de geçerli. Bütün vücudunuz için geçerli. Yani aslında kuru fırçalamayı temelde ölü derilerden kurtulmak için yapabiliriz de. Benim temel beklentim bu kuru fırçalamadan. Düzenli kullanımda batık oluşumunu engelliyor ki zaten bu çok normal çünkü düzenli olarak aynı hareketi yapıyorsunuz. Bir fırçalama işlemi yapıyorsunuz ve o deriyi pürüzsüzleştiriyorsunuz. Benim vücudumda gözle görülür en önemli değişiklik bu oldu. Yani daha pürüzsüz bir cildim oldu bu kuru fırçalama sayesinde. Açıkçası biraz hani genetik de biliyorum, selülitim çok fazla yok. Şöyle bir veri vereyim size. Genetik olarak selülit aktarımının etkisi %16'ymış. Yani benim ailem zaten selülitli deyip, yani benim vücudum zaten selülitli olacak demeyin ya da tam tersi benim ailemde selülit yok bende de olmayacak demeyin. Siz kendiniz başka bir bireysiniz. Bu noktada genetik bilimi böyle söylüyor. Tabii benim selülitlerimin olmamasının asıl nedeni genetik olmayabilir ama kültürel, bunun farkındayım. Çünkü beslenme alışkanlıklarım. Biz ot temelli, bitki temelli bir beslenmeyle hayatımızı devam ettiriyoruz. Yani zaten çok et yenen bir ailede büyümedim. Hamur işi de yenmez bizim ailede. Çok yağlı da yenmez. Biz zeytinyağlı yemekler yiyoruz. Klasik bir Egeliyim. Dolayısıyla tabii ki benim vücudumda selülit oluşumu daha az. Aynı zamanda bol bol su içiyorum. Bunun da önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Düşünmenin ötesinde zaten veriler de bunu gösteriyor. Bir taraftan da hareketli bir hayatım var. Evet, evden çalışıyorum, bilgisayar başında çalışıyorum ama kişisel olarak hareket etmeyi, biraz da yürüyüş yapmayı sevdiğim için de selülit oluşumunu azaltıyor bu durum. Her gün dışarıya çıkıp yürüyüş yapmaya çalışıyorum. Karantina günlerinde bile böyle yapmaya çalıştım aslına bakarsanız. Ya da en kötü ihtimalle, yani tam kapanma sürecinde evden çıkamayacağım süreçte evde hareket etmeye devam ediyorum. Hatta şöyle söyleyeyim size, sabah toplantılarımı genelde parkurda yapmaya çalışıyorum ki hani vücudumu açayım, ayaklarımı açayım ve bu sayede tabii ki selülit oluşumu olmuyor. Duş öncesi yapabiliriz dedik, duş sonrası da yapabiliriz. Nasıl isterseniz, sizin rutininiz nasıl iyi geliyorsa ikisi de uygun. Genelde böyle internette duş öncesi ya da duş sonrası yapmanız gerektiğiyle ilgili bilgiler görüyorum. Ama bunun kesin bir dayanağı yok. Hatta bence duş öncesi yapmak, toksinleri dışarıya atmak ve o toksinlerden de kurtulmak bakımından, yani tam temizlik bakımından çok daha iyi geliyor aslında. Peki bu kuru fırça işini nasıl yapıyoruz? Bir kuru fırça alıyoruz elimize ve bu kuru fırçayı Bütün vücudumuzda gezdiriyoruz. Yani vücudumuzu fırçalıyoruz. Kalbimize doğru. Ayaklarımızdan başlayarak kalbimize doğru, ellerimizden başlayarak kalbimize doğru hassas hareketlerle bütün vücudumuzu tarıyoruz. Hatta ayaklarımızın altını bile tarıyoruz. Ellerimizin içini bile tarıyoruz. Bütün vücudumuzu hassas hareketlerle tarıyoruz. Benim vücudum çok hassas değildir. Sizin vücudunuz hassassa biraz daha yumuşak hareketler yapmanızı öneriyorum. Ama yine de bütün vücutlarda benim gibi bir vücuda sahipseniz bile hassas hareketler yapmanızı öneriyorum. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Çok fazla bastırmasanız bile minik bir karıncalanma, minik bir kızarıklık olacak. Bu çok normal çünkü kan dolaşımımızı hızlandırıyoruz. Bu istediğimiz bir şey zaten. Ama eğer bu kızarıklık çok fazla olduysa ve işte 1-2 dakika içerisinde geçmiyorsa biraz fazla bastırmışsınızdır anlamına geliyor. Lütfen biraz daha az bastırın. Eğer böyle çok hassas cildiniz varsa da belki at kılı fırça gibi bir şey değil de daha yumuşak bir fırçayla bu işlemi de yapabilirsiniz. Çünkü vücudumuzda çizik oluşumunu istemiyoruz. Çünkü altına doğrudan zarar verebiliriz. Derinin altına zarar verebiliriz. Bunu istemiyoruz ama genellikle at kılı fırça hassas ciltler için bile uygun olan bir lif oluyor. Nasıl yapıyoruz? Parmaklarımızdan başlayarak kalbimize doğru vücudumuzu tarıyoruz. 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 Bütün vücudumuzu bütün vücudumuza getiriyoruz. Aynı zamanda ayak parmaklarımızdan da kalbimize doğru yapıyoruz. Ayak altımızı bile yapıyoruz. Bütün vücudumuzu kalbimize doğru hareketlendiriyoruz. Aslında ters işlem yapıyoruz bütün vücudumuzda. Karnımız için de yuvarlak hareketler yapabiliriz. Karnımız için çok daha iyi gelecektir. Utku, bütün vücudumuza yapabilir miyiz derseniz evet yapabiliriz. Mesela koltuk altımıza da yapabiliriz. Bu gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Muhtemelen sizin de çok hoşunuza gidecektir. Boynunuza da yapabilirsiniz. Boynunuza da çok iyi geliyor gerçekten. Zaten kuru fırçalamayı düzenli yaptığınızda pürüzsüz bir cilt elde ediyorsunuz. Bu ne demek? Kırışık oluşmasını da engelliyorsunuz bu sayede. Peki kuru fırçalamayı yüzünüze yapabilir misiniz? Evet, tabii ki yüzünüze de yapabilirsiniz. Ama yüzünüz için bu fırçalar biraz büyük gelecektir. Yüzünüz bu fırça için biraz küçük gelecektir. Aynı zamanda bütün vücudumuza gezdirdiğimiz bir şeyi yüzümüze gezdirmememiz gerekiyor diye düşünerek de bu fırçayı tasarladık ekolojik dönüşüm olarak. Çok sevdiğim bir ürün gerçekten. Bu da atkılı ama at kılı artı keçi kılı, biraz daha yumuşak. Dolayısıyla daha hassas ciltler de bunu kolaylıkla kullanabilir. Önceden yaptığımız yüz fırçası at kılındandı. Onu da çok severek kullanmıştım. Ama hassas ciltler için uygun değildi. Dolayısıyla böyle her cilt tipi için uygun olması bakımından bunu biraz daha yumuşak liflerden yaptık. Peki bunu nasıl kullanacağız? Yine yüzümüzde yüzümüzü yavaş yavaş tarayacağız.
Yavaş yavaş tarayacağız. Bütün yüzümüzü böyle gezdirebiliriz. Bütün yüzümüzü. 10 dakika yeterli. Hatta 5 dakika da yeterli. Yeter ki siz rutininize bunu alın. Yüzünüze bunu yaptığınızda vücudumuzda olduğu gibi daha pürüzsüz bir cilt elde edeceğiz. İster istemez yüzümüzde ölü deriler kalıyor. Bu ölü derilerden kurtulacağız. Ya da gün içerisinde ya da dışarıda mesela dışarıdan gelen o minik partiküller yüzümüze yapışıyor. Bu fırçalama sayesinde bunlardan da kurtulacağız. O hani daha böyle pürüzlü yerlerde kalan o partiküllerden de bu sayede kurtulmuş olacağız. Ve tabii ki düzenli olarak bir masaj yaptığımızda yüzümüzde kırışıklıkların da açıldığını göreceğiz. Dolayısıyla yüzümüzde biraz daha yukarıya doğru hareketlerle yaparsak, yani kırışık oluşumunu da engelleyecek şekilde yaparsak belki kırışıklıklar için de çok daha doğru bir yöntem uygulamış oluruz. Bütün vücudumuzu, bütün yüzümüzü, kaşlarımızın üstünü, her yerini bu yüz fırçasıyla fırçalayabiliriz. Vücut fırçalamada hem çok eski sistem, ayurvedik sistemden gelen alışkanlık dolayısıyla hem vücut için yumuşaklığı bakımından ideali at kılı olduğu için genellikle at kılı karşımıza çıkıyor. Ama sadece at kılı yok. Biz istemesek bile plastik lifler var mesela. Plastik sayesinde her yumuşaklıkta ürün olabiliyor ama biz zaten bu kanalda hiçbir zaman plastik güzellemesi yapmayacağız biliyorsunuz. O yüzden onu hemen kenara atıyoruz. Onlar yerine ne kullanabilirsiniz? Mesela hayvansal ürün kullanmak istemezseniz kaktüs lifleri kullanabilirsiniz. Belki onlar ilginizi çekebilir diye düşünüyorum. Farklı lif ve kıllar var ama yumuşaklık bakımından ideali bunlar diye düşünüyorum. Yine de kaktüs lifleri bence biraz daha sert. Daha sert buldum onları. İnceledim çünkü. Eğer kaktüs lifi kullanacaksanız lütfen daha da yumuşak hareketler yapın. Bu cildinize daha iyi gelecektir. Cildinizi çizmeyecektir. At kılı fırça kullanmak istiyorsanız ekolojik dönüşüm ürünü de öyle zaten atık at kıllarından yapılıyor. Yani hayvanlara zarar verilmiyor zaten. İçiniz rahat olsun. Yüz fırçası da öyle. Bu da atık at kılından ve atık keçi kılından yapılıyor. İçiniz rahat olsun. Aynı zamanda başka bir şey daha söylemek istiyorum size. Ahşap tarafı. Bu da gürgen ağacından yapılıyor. Ülkemizin kendi yerli ahşabından. Çok uzaklardan gelmiyor. Karbon salımı bakımından bunların da kıymetli olduğunu düşünüyorum. Kuru fırçalar genellikle yurt dışından geliyor, yani Çin'den geliyor. Ama son zamanlarda ülkemizde üretilen fırçalar da mevcut neyse ki. Mesela ekolojik dönüşüm ürünleri zaten ülkemizde üretiliyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü karbon salımını size hatırlatmak istiyorum.
Çok uzaklardan gelen bir ürünün karbon salımı gerçekten çok yüksek oluyor. Karbon ayak izi çok yüksek oluyor. Zaten ülkemizde de üretilebilen bir ürün için çok uzaklarda ürün almaya gerek yok. Kalite olarak da ülkemizde üretilen ürünlerle Çin'de üretilen ürünler arasında hiçbir fark yok. Belki de bizim ülkemizde üretilenler çok daha kaliteli ürünler. Yerelimizde üretilen ürünlerin arkasını da sorgulayabiliyoruz. Bu ürünü kim üretti, hangi koşullarda üretti, haklarını alabildi mi gibi soruların cevaplarını bulabiliyoruz. Dolayısıyla ne kadar yakından bir ürünü alabilirsek, ne kadar yakında üretilen bir ürünü alırsak o kadar ekolojik bir ürüne de ulaşmış olacağız. Bizim güzelliğimizin sürdürülebilirliği için gezegenin sürdürülebilirliği çok önemli. Geldik bu fırçaların bakımına. Biraz da bakımından size bahsedeyim. Çünkü bu ürünü aldık. Evet, çok güzel. Bu ürünü çok daha uzun süre kullanabilir miyiz? Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Soruların cevabını vereceğim size. Şimdi vücudumuzu fırçalarken ölü derilerden kurtulma amacıyla bunu yapıyoruz. Ölü derilerin bir kısmı da bunun içine giriyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Yani bu kılların, liflerin arasını düzenli olarak temizlersek çok iyi olur. Mesela ben ne yapıyorum bunun için? Seyrek dişli tarağımı arasında gezdiriyorum ki zaten böyle görüyorsunuz, öyle üzerinde tozlar oluyor. Başka bir yöntem de sabunlu suyla ya da sadece suyla yıkayabilirsiniz de. İyice şöyle köpürterek temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Suyla temas ettiğinde fırçamızı iyice kurutmamız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çünkü bunlar doğal ürünler ve küf oluşumuna neden olabiliriz. Tabii bu sabunlu suyla ya da sadece suyla temizleme işleminin haftada bir, iki haftada bir olmasına gerek yok. 2 ayda bir yapsanız yeterli bence. Hatta bu süreyi biraz daha uzatmak için başka bir önerim var size. Buna benzer bir pamuklu kese içerisinde fırçanızı saklayabilirsiniz. Yani evet, vücudumuzdan gelen ölü deriler içine girecek ama bir taraftan bıraktığımızda da, mesela komodinimizin üstünde bıraktığımızda da dışarıdan gelen o tozlar da fırçanın üzerinde birikecek. Eğer siz de benim gibi düzenli kullanıyorsanız belki de buna maruz kalmayacak ama diyelim ki bir hafta kullanmadınız. Bir hafta kullanmadığınızda bütün o tozlar üstünde birikecek. Zaten biliyorsunuz kent hayatında pencereyi açmamızla birlikte içeriye tozlar birikiyor, giriyor ve bu tozlar fırçamızın üstünde kalabilirler. Fırçamızı eğer pamuklu bir kese içerisinde saklarsak tozlanmasını engelleriz. Daha seyrek yıkamamızı sağlarız ve ömrünü uzatırız. Bilhassa yıkadıktan sonra her cilasız ahşapta yapmanız gerektiği gibi bu ahşabı da herhangi bir sıvı yağla yağlamanızı öneriyoruz. Yağlamaktan kastımız nedir? Mesela zeytinyağı.
Biraz damlatıyorsunuz ve parmağınızla gezdiriyorsunuz. Ve kendi kendine kurumayı bırakıyorsunuz. Bundan bahsediyoruz. Bu sadece bu ahşap için geçerli değil tabii ki. Mesela evdeki tahta kaşıkları, mesela kesme tahtanızı da yağlayabilirsiniz. Ömrünü uzatmış olursunuz bu sayede. Zeytinden yapılan ürünler çok hızlı kırılırlar biliyorsunuz. Çatlarlar, aralarına bir şey girmesine neden olur o çatlaklarda. Mesela şimşir gibi ya da bambu gibi ahşaplar öyle değil. Onlar kendinden yağlıdır. Yağlamanıza gerek olmaz. Ama işte gürgen gibi, kiraz gibi, ceviz gibi ya da işte zeytin gibi ahşapların belli aralıklarda kendi kendine dururken bile arada alınıp yağlanması gerekiyor. Bu ürünü de sabunlu suyla ya da sadece suyla yıkarsanız kendi kendine bırakmanız, bıraktıktan sonra kuruduktan sonra da çok azıcık bir yağla iyice yağlamanızı öneriyoruz. Kullanmadığınız zamanlarda da bu pamuklu bez içerisinde bekletirseniz ürünün ömrünü çok daha uzun tutmuş olursunuz. Tabii ki bu ürünün nemli bir ortamda kalmaması yine ömrünü uzatacaktır. Bunun için ne yaparsınız? Banyo gibi nemli alanlarda değil de yatak odanız gibi daha kuru alanlarda saklayabilirsiniz. Kuru fırçalama için aklıma gelenler bunlar. Bana en çok sorulan soruları derlemeye çalıştım. Bu ürünlerin linklerini de aşağıya bırakacağım. Umarım işinize yarar. Başka sorunuz varsa muhakkak cevaplamak isterim. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.